Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası ve bu da At Kafası kanalı. Bugün sizlerle beraber ekmek kızartma makinesi nasıl yapılır onu öğreneceğiz. İlk önce üçe üçlük bir alan olarak kazmamız gerekecek. E, bu haritanın bozuk olduğunu göstermekte. E, üçe beşlik pardon üçe beşlik, üçe üçlük değil. dört oldu ve beş oldu. üçe beşlik neden kazıyoruz? Çünkü biz buraya bir e, ilk önce mutfak yapacağız. Siz de farklı renkler kullanarak mutfağınızı yapabilirsiniz. Ben e, bu renkleri kullandım şimdilik. E, burayı da artık e, buraya da e, duvarımızı çekiyoruz. Setimizi çekelim şöyle. Daha sonra e, bunu yapmanız için, yani dragon ejderha kafası nerede var? bir dokuzda var. bir dokuzda, yani bunu kullanabilmeniz için de premiumunuzun olması gerek. Buralara kuvars bloğunu koyuyoruz ki bir e, beyaz eşya görünümü versin. E, bir mutfak görünümü versin. Buralara kafanıza göre hani aspiratör, maspiratör, ocak macak bir şeyler koyabilirsiniz. Ejderha kafam nerede? Hala kafamdaymış lan. Bunu şimdi köşeye gelip böyle koyduğumuzda gördüğünüz gibi ekmek kızartma makinesi görünümü veriyor ama ekmekler biraz taş gibi olmuş gibi, biraz yanmış gibi gözüküyor. Onu idare edin. Ekmek ekmektir. Ekmek bulamayanlar da var. Yiyin yani. Onu idare edeceksiniz artık. Başka ne kullanım e, ya, yani başka kullanacak bir şey yok da. İşte tablo mablo bir şeyler yerleştirirsiniz. Buraya buraya çiçek koyarsınız, bir şey koyarsınız. Mutfağınızı daha güzel hale getirirsiniz. Bu da e, öyle bir görüntü veriyor. Ekmek kızartma makinesi görüntüsü veriyor. Bunu yapabilmeniz için bir dokuzda olmanız gerektiğini söylemiştim. E, o zaman e, burada fazla uzatmadan bırakıyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ve son olarak aldı, gel buraya. Gel buraya. Gelemiyorum ki. Oradan oraya nasıl gidebilirim? Q. Q'la e, vurabiliyormuşuz. Aa, bu kediler pis, pislik bu kediler. Kedileri çok
At kafası geldi yine kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir çift sözüm var benim ey millet.
Ben, ben.
At kafası.